Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerimiz, 6. sınıfın 5. dersine Kur'an kursumuzda hoş geldiniz. Hemen dersimize geçiyoruz değerli kardeşlerim. Evet. 4 sure ezberinde Secde suresinin 3. sayfasının ilk yarısını tahlil edeceğiz. <clears throat> 21 ila 25. ayetler, yarım sayfasını. Evet, gördüğünüz gibi sayfada bazı işaretlemeler yapmışız değerli kardeşlerim. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde geçen birbiriyle benzeyen müşabih ayetler, yani benzer ayetler. Onlarla benzerlik gösterdiği için bu şekilde işaretlemişiz. Bunları yeri geldiğinde göreceksiniz. İşte böyle bazı kelimeleri daire içine almışız veya bu şekilde. Bu sarı olan yerler Kur'an-ı Kerim'de aynen geçen kelimeler. Sadece kanu, yafsilu kelimeleri farklı. Farklılığını vurgulamak için bu şekilde işaretlemişiz. Bu yüzden <clears throat> bu yerleri boyamadık veya işaretlemedik. Şimdi kıraat okuyuşuyla başlayacağız ve sonra mealini vererek tahlilimizi tamamlayacağız değerli kardeşlerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ.
وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Sadakallahul azim. <clears throat> Evet. Mealine geçiyoruz değerli kardeşlerim. Ve lenuzîkannehum. Biz tattıracağız. Minel azabil edna, en aşağı derecedeki azaptan, dünel azabil ekberi, en büyük azaba, leallehum yerciun, ola ki onlar dönerler. Yani ve lenuzîkannehum, andolsun ki biz en büyük azaptan önce, ve lenuzîkannehum minel azabil edna, en aşağı derecedeki azaptan, yani büyük azaptan önce, dünel azabil ekberi, büyük azaptan önce en aşağı derecedeki azaptan, burada en yakın diye çevrilmiş. Edna bu yani en aşağı derece, en böyle yakın da belki manası verilebilir. Onlara en büyük azaptan önce daha düşük azapları veya yakın azapları tattıracağız. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, ola ki, umulur ki onlar dönerler. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ, her kim azlemu mimmen, yani daha zalim kim olabilir? Zükkira bi ayati rabbihi, ona Rabbinin ayetleriyle öğüt verilir de thümme a'rada anha, ondan sonra ondan o yüz çevirir. İnna, şüphesiz ki biz minel mücrimine, mücrimlerden müntekimun, intikam alacağız biz buyuruluyor. Ve lekad, andolsun ki ateyna, biz verdik Musa'l kitabe, Musa'ya kitabı verdik. Fele tekun, Sakın olma fi miryetin, şüphe içinde, şüphede olma, min liqaihi, ona kavuşacağından sen sakın şüphe içerisinde olma. Ve cealnahu, biz onu kıldık, biz onu yaptık. Hüdelli beni İsrail, İsrail oğullarına bir hidayet rehberi yaptık. Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor. Büyük ihtimalle bu hu zamiri Musa Aleyhisselam ona racidir, ona gidiyor. Ve cealnahu, biz onu yaptık, kıldık. Hüdelli beni İsrail, İsrail oğulları için, li burada için hidayet rehberi yaptık. Ve cealna, yine biz yaptık. Minhum, onlardan eimmeten, imamlar yaptık. Yehdune bi emrina, emrimizle doğru yolu gösteren, hidayet yolunu gösteren imamlar yaptık. Lemme saberu, sabrettiklerinden dolayı ve kânû, onlar idiler bi ayatine yuqinun, ayetlerimize kesin olarak onlar inanıyorlar idi. İnne, şüphesiz ki Rabbeke, senin Rabbin, huve, o Rab'dir ki yafsilu, ayıracaktır, beynehum, onların aralarını, yevmel kıyameti, kıyamet gününde, fîmâ kânû fîhî yahtelifûn, onların ihtilaf edip ayrılığa düştükleri şeyler hakkında Rabbin onların arasını ayıracaktır kıyamet gününde buyruluyor ve 25. ayetin sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli kardeşlerim. Böylelikle yarım sayfamızın tahlilini de tamamladık. Secde suresinin 3. sayfası oluyor. 416. sayfa. Böylelikle dersimizi sona erdiriyoruz. Bir sonraki derste yeniden görüşmek dileğiyle. Veda etmeden önce son kez hızlı bir şekilde yine tilavet okuyuşuyla okuyup dersimizi öyle bitireceğim. <clears throat> Ta ki bir kere daha dinlemiş olasınız ayetleri. Biraz daha hızlı okuyacağım bu sefer. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. صدق الله العظيم.